Bu eğitimde yeni kısa yollar belirlemeyi öğreneceğiz. Peki bu yeni kısa yolları belirlemek için ilgili panele nasıl ulaşacağız? Ribbon'de, View tab'inde, Windows panelinde User Interface bulunmaktadır. Bu User Interface'e tıkladığınız zaman en altta Keyboard Shortcuts kısmını bulacaksınız. Buraya da tıkladıktan sonra ilgili panel açılacaktır. Bu ilgili panelde Search kısmına ilgili komutu yazalım. Ben şu anda Align komutunun kısa yolunu değiştirmek istiyorum. Burada da sizin gördüğünüz gibi komutun kendisi align, kısa yolu AL ve yolu ise, yani bulunduğu nokta ise modify'dır. Modify tab'inde bulunmaktadır. Bununla birlikte ben bu kısa yolu değiştirmek istiyorsam üzerine gelip tıklayıp remove diyerek buradaki kısa yolu kaldırabilirim. Aynı zamanda şu gördüğünüz press new keys kısmına gelip yeni bir şey yazıp assign dediğimiz zaman sizin de gördüğünüz gibi yeni bir kısa yol belirlenmiş olacaktır. Aynı zamanda şu anda belirlemiş olduğum kısa yolları başka bir yerde kullanmak için export edebilir veyahut da hazır olan kısa yollarımı importla buraya içe alabilirim.